Evet sevgili izleyicilerimiz, Deryaca devam ediyor. Bugün böyle öğrenciliğe, öğretmenlerimizle güzel böyle sohbetimiz güzel bir şekilde devam ediyor. Ama son bölüme geldik artık yavaş yavaş. Okuldan böyle okulu o kadar güzel anlatıyorsunuz ki biz de böyle okulun o güzelliğiyle sizlerle beraber yaşadık o mutluluğu. Ekran başındaki izleyicilerimiz de bu arada güzel özellikle izlenimlerini aldılar. Ama okul tabii ki sizi ziyaret de etmek isterler. Onunla ilgili olarak da hem buradan da siz de okulunuzla ilgili isterseniz Alper Bey okulumuzun hem ismini hem de internette ulaşılabilecekleri adresleri de isterseniz verelim.
Okulumuz Özel Liderler Okulu, Aspendos Bulvarı'nda.
Hı hı.
İnternet sitemizden takip edebilirsiniz, liderlerokulu.com'dan. Facebook Liderler Okulu Antalya Facebook hesabımızdan da takip edebilirsiniz.
Instagram'ınız da var mı?
Instagram Liderler Okulu Antalya olarak takip edebilirsiniz.
Hı hı.
Twitter'dan da Liderler Okulu. Şu an aktif olarak insanların da takip tercihi Facebook üzerinden.
Liderler Okulu. Evet, Facebook.
4400'e yakın bir takipçimiz var.
Çok güzel. Buradan da sizi takip edebiliyorlar. Şu an itibaren zaten birçoğu etmeye başlamışlardır.
Evet, evet, tüm duyurularımızı takip edebiliyorlar.
Sizi isterlerse mesela bir veli gelip hani şu anda tabii bu çok güzel şeyler anlattınız ama belki de bu dönem artık ikinci dönemde kayıt belki yaptırabilecekler vardır.
Tabii ki, tabii ki.
Çok doğru bir zamanlama, hem en azından size belki bu arada da başvurabilirler. Ama bu sene belki okul eğitimlerini devam ettirip de seneye belki bu eğitimler için tekrar başvurmak isteyenler olabilir. Ama buradan da sizin okulunuza gelip sizinle tekrar zaten konuştuktan <laughs> sonra tekrar sizle ilgili neler yapmanız gerektiğini velilerle konuşacaksınızdır mutlaka. Bir de Nilgün Hanımcığım şu sınavlar var. Özellikle ben ne güzel davet edildim bu arada. Geldim. Ada, o gün hatırlıyorsun değil mi? Güzel bir görüşme yaptık. Ben zaten çocuklarımızla bu eğitimleri de veriyorum aynı zamanda. Kişisel gelişim uzmanı olduğumuz için özellikle çocuklarımızda hedef planlama çok önemli. Çocuklarımızı doğru planlamaları lazım hayatlarını ki çünkü şimdiki planlanan hedefler özellikle 2 yıl sonramızı belirliyor bizim, hatta 1 yıl sonraki hedeflerimiz. Şimdi ben özellikle Adanın sınıfı, bu arada arkadaşlarına çok selamlar. <laughs> İsimleri kalanlar Deniz vardı, ikizler vardı, değil mi? <laughs> Onlarla. Şimdi gerçekten o gün TEOG sınavına hazırlanıyordunuz. İnanılmaz bir tabii ki sıkıntı yaşıyorlardı çocuk. Doğru, yani bu bir sınav stresi yaşanıyor çocuklarda. Ama şimdi ben adayı böyle daha rahatlamış gördüm. Tabii birinci sınav geçti. Çok güzel de başarı kazanmış, onu da duydum. Neler yapıyorsunuz bu sınavlarla ilgili? Ne farklılıklarınız var? Öncelikle onlar bir başarılarınızı da öğrenmek istiyorum bu arada.
Evet, öncelikle çok güzel bir 8. sınıfımız var. Bizler bu yıl ilk defa TEOG sınavına girecek bir okul olduğumuzun farkındaydık.
Hı hı.
Büyük bir ciddiyetle çocuklarımızın üzerine eğildik. Öğretmenlerimiz gerçekten, branş öğretmenlerimiz çocuklarımızla birebir ilgilendiler. Çocuklarımız rahatlıkla gidip onlara sorular sorabildiler. Böyle bir rahat ortamları da oldu çocuklarımızın.
Ve gerçekten ilk sınavda alnımızın akıyla çıktık diyebilirim. Çünkü ilk 10'da, ilk 20'de öğrencilerimiz var.
Hı hı.
İlk 100'ün içine giren oldukça hemen sınıfın tamamı ilk 100'ün içinde yer aldı. Bunun dışında Antalya çapında uygulanan performans değerlendirme sınavına girdi. Aynı zamanda alt sınıflarımız da bu sene ilk defa sınavla da tanışmış oldular.
Hı.
Onu da gerçekten yine ilk 20'nin içinde öğrencilerimiz yer aldı. Onlarla çok gururlandık. Bizi çok mutlu ettiler gerçekten. Başarılı sonuçlar elde ettik ilk yılımız olmasına rağmen ama biz de tabii ki bu ciddiyetin, bu sorumluluğun farkındaydık.
Hı hı.
Özellikle 8. sınıflar için bir dönüm noktası. Yine okullarını seçecekler. İyi liselerde eğitimlerini bu şekilde yine devam ettirmelerini istiyoruz. O yüzden biz de üzerimizdeki sorumluluğun farkında olarak elimizden gelen her şeyi onlar için yaptık. Her türlü imkanı onlara sunduk. Onlar da gerçekten bunun dönüşünü çok güzel bir şekilde bize verdiler.
Çok güzel elde ettiler.
Onlarla çok gururlandık.
İkinci sınavda da inşallah bu başarıları daha da katlanarak yani daha rahat.
Evet, şimdi biraz daha kendilerine güvenleri geldi. Güzel sonuçlar elde edince ikinci sınav umarız çok çok daha iyi geçecektir.
Hı hı.
Hayatları bundan sonra daha iyi olacaktır diye düşünüyoruz.
İnşallah sizlerin katkılarıyla daha iyi olacaktır.
Evet.
Peki başka neler yapıyorsunuz? Bir sistem var. Evet, bu sistem maalesef yani Milli Eğitim'in verdiği bir sistem var ama bu sistemin dışında, mesela bu sistemin dışında demeyelim de sistemi daha faydalı hale getirebilecek başarılar için çocuklara ne gibi şeyler yapıyorsunuz burada?
Hı hı.
Sizin farklı kılan yönleriniz neler diye sorsam size mi <laughs> sorayım beni?
Farklı kılan, konuşmanın başında da söylediğim gibi biz Milli Eğitim müfredatının ötesine bir tık daha geçmeyi hedefliyoruz. Yani müfredatımızı zenginleştiriyoruz. Eğitimi yapılandırarak, zenginleştirerek çocuğun öğrenme ihtiyaçlarına karşılık vermeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Bu sanırım bizim en büyük farkımız. Eğitimde bu anlamda bir farkındalık yaratmaya çalışıyoruz. Butik okul olmanın getirdiği avantajı bu alanda kullanmaya çalışıyoruz. Her çocuğumuz bizim için bir birey, çok önemli bir birey. Onun tüm ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak eğitimi bu şekilde sürdürüyoruz. Daha çok öğrenci merkezli, çocukların yetenekleri, yaratıcılıkları hangi doğrultudaysa o yönde öğretmenlerimiz onları ilerletiyorlar.
Hı hı.
Önlerini açmaya çalışıyor çocuklarımızın.
Açmaya çalışıyorsunuz. Çok güzel. Bir de şimdi şeyler yapıyoruz dediniz. O konferans salonunuz da var. Orada ne gibi faaliyetler var? Mesela yaptığınız diğer faaliyetler neler?
Konferans salonumuz en çok çocuklarımızın etkinlikleri, işte özel günlerde 29 Ekim, 10 Kasım gibi özel etkinliklerde konferans salonumuzu kullanıyoruz.
Hı hı.
Üç boyutlu eğitimde çok ciddi derece kullanıyoruz. Çünkü dediğim gibi öğrenmenin birçok çeşidine hitap eden hem işitsel hem görsel Hitap eden ve akılda kalıcı bir eğitim. Salonumuzda bu sebeple kullanıyoruz. Onun dışında veli seminerleri yapıyoruz.
Hı hı.
Dışarıdan işbirliği içerisinde çalıştığımız, örneğin psikologumuz geldi, psikiyatristimiz geldi. Yine bunun dışında Gaye hocamın da iletişim konusunda çok güzel bir sunumu oldu. Tabii çocukların eğitimi mutlaka çok önemli ama velilerin eğitimi de biraz daha önemli.
Tabii. Beraber koordineli.
Onun da üzerine gidiyoruz. Velilerin isteklerine de cevap verebiliyoruz bu konuda. Tabii şu konuda okulumuzun nasıl desteği olabilir bu konuda bizler de eğitiliyoruz aynı zamanda.
Tabii ki.
Bizler de o gelen uzmanlarımızı dinliyoruz. Çünkü eğitimin yaşı ve sınırı yok. Bizim de onlara ihtiyacımız var. Çok aktif kullandığımız bir bölüm orası. Onun dışında tüm alanlar da öyle. Dans, bale salonundan tutun, müzik salonuna kadar.
Hı hı.
Çocuklarımızın aktif olarak kullandığı, kendi özgürlüklerini, evet bu kelimeyi çok konuştuk. Bizim okulumuzun ilke ve değerlerinin birinci sırasında özgürlük vardır. Bakın bu çok önemli.
Evet.
Daha sonra işte Atatürk devrimlerine bağlılık, bu da bizler için çok önemli.
Kesinlikle. Hı hı.
Hoşgörülü olma, doğayı sevme, hayvanları sevme. Ben başta da söylediğimiz gibi okulumuzun tüm alanlarını geleceğin liderlerini yetiştirmek amaçlı aktif olarak kullanıyoruz.
Ne kadar güzel. Biz de bugün de bir imza atalım. Şimdi ben arada hemen bir fotoğraf çektirdim Azra'yla yine Adanın yanında. İleride onlar meşhur olduğunda benim de böyle bir fotoğrafta bir karem olsun diye. Değil mi Adacığım? <laughs> Böyle yetenekli ileride inşallah böyle büyük bir neyse belki bir piyano festivalinde ne bileyim böyle çok değerli bir müzisyen olarak sizler zaten çok güzel şeyler inanıyorum ben ama ileride de sizleri inşallah isimlerinizi daha farklı yerlerde duymak istiyoruz. Tabii hekimlik sıfatında da olmak istiyorsunuz. Onu da inşallah başaracaksınız. Ama her şeyin ötesinde tabii yapılması gereken belli şeyler var. Bunun da farkındasınız. <laughs> Peki şimdi bir müzik daha dinleyelim. Kimden dinleyelim? Son bir müzikle bitireceğiz. Sen Adacığım istersen Azra bir kere daha çalsın. En son senle bitirelim biz. Finali senle yapalım. Kapanışa yavaş yavaş geliyoruz. Evet.
Diyoruz. Şimdi bu eğitimler devam ediyor değil mi şu anda Azra'nın eğitimlerin devam ediyor Azra'cığım. Bunu okulda da yine aynı şekilde alıyorsun. Çok güzel. Peki şimdi şöyle yapalım. En son senle bitireceğiz. Okulda mesela şöyle söyleyeyim ben sana. Müzikle ilgilenen arkadaşların olursa ya da ne dersin mesela müziğe dair bu dala girmeleri ya da piyano çalmaları için onlara söyleyeceğim şeyler var mı?
Aslında merakı olanlar var bizim sınıfta. Onlara yardımcı oluyorum. Yani bilemedikleri şeyleri evet çalışmaları için yardım ediyorum.
Tanışmaları için.
Zaten yetenekleri de var sınıftakilerin.
Hı.
Daha kolay öğrenirler.
Yani diyorsun ki arkadaşlarına şunu mu söylüyorsun? Bir kere bir deneyin. Bir ellerinizi şöyle bir tuşlara bir dokunun. Yani bunu yapabilirler mi?
Evet, yapabilirler.
Onlara inanıyorsun. Ne güzel destekliyorsun da.
Gerçekten biz bu anlamda araya giriyorum. Çok memnunuz gerçekten ortaokul grubumuzdan.
Evet.
İlkokul o kadar güzel abilik ablalık yapıyorlar ki ellerinden tutuyorlar, onlara yardımcı oluyorlar.
Çok güzel.
Gerçekten onlar bu sene bizim medarı iftiharımız oldular.
Çok güzel. Küçüklerin de rol modeli oluyorlar. Şimdi o yüzden dedim teşvik demeleri için.
Rol model oluyorlar, evet.
Adacığım sen de aynı şekilde teşviklerini yapıyorsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Zaten şöyle bir sistemimiz de var okulda. Bizim okulumuz, tüm öğrencilerimiz ana sınıfından 8. sınıfa kadar tamamı 4 gruba ayrılmış durumda.
Hı.
Her bir grup bir renkle adlandırıldı ama bu gruplar çocuklarımızın öğrenme şekillerine göre ayrılmış halleri.
Çok güzel.
Ve bu grubun içerisinde işte büyüğü de küçüğü de olunca ve okul çapında bir puantaj sistemi yapıldı onlar için.
Hı hı.
Hatta önderliğini Nilgün öğretmenimizin başlattığı bir sistemdir bu.
Evet.
Anladım.
Büyüğü küçüğü bir arada birbirlerine o kadar güzel sahip oluyorlar ki.
Çok güzel.
Hani büyükler küçükleri takip ediyor, küçükler büyüklerini örnek alıyorlar. Zaten özgürler, inisiyatif kullanabilme yetisine sahipler. Muhteşem bir sistem oldu. Kargaşa, kaos yaşamadan bir problem, sıkıntı olduğunda vah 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 tüh tüh tühle vakit geçirmeden ne yapabiliriz'e bakıp hemen küçüğü büyüğüne danışıp hemen problemi orada ekarte edip Devam ediyorlar yollarına.
Hmm. Çok güzel. Birbirlerine destek olmaları da.
Ama sistem çok güzel. Nilgün öğretmenim çok daha iyi anlatır.
Şimdi renk sistemi dedik. Biraz ondan bahsedebilir misiniz? Şimdi izleyicilerimiz için özellikle şimdi iletişim, özellikle öğrenme stillerimiz var. Gerçekten bu her öğretmenin aynı zamanda bunu öğrenmesi gerekiyor. Çünkü çocukların hepsinin bir öğrenme stiliyle öğrendiğini, özellikle bu stillerin geliştirebildiğini özellikle öğrenmeleri gerekiyor. Bu konuda bir sanırım o stillere göre mi renkler belirliyorsunuz?
Evet, çocuklarımızın öğrenme şekillerine göre renklere, dört renge ayrıldılar ama o çocuklarımız bu renkleri bilmiyor kendileri.
Onu biraz açıklar mısınız? Hayır, çocuklar bilmiyorlar.
Evet, çocuklar bilmiyorlar.
Ha, çünkü bir de deşifre olmasınlar.
Sadece evet, öğretmenleri konuya hakim.
<laughs> Ha.
Bu konuda eğitimlerimizi verdik, çalışmalarımızı yaptık ve bu anlamda da biz aslında tüm renklerden karma gruplar oluşturarak buradaki amacımız onların birbirlerini desteklemeleri, sorun çözme becerilerinin geliştirmesiydi.
Tamam. Karma gruplarımız.
Amacımız buydu.
Hı hı.
Bunu da başardığımızı umuyorum. Çünkü gerçekten birinci sınıftan 8. sınıfa kadar her dört grupta da öğrenci yaş grubu yer almakta. Çok güzel böyle takım yarışları da oluşturuyoruz. Çok keyifli bir hale dönüştü. Bu öğrenme şeklinin bizim için eğitim elbette ki artısı çok büyük. Biz buna göre de çocuklarımızın müfredatımızı, günlük ders programımızı buna göre düzenliyoruz.
Hı hı.
Sanıyorum bizim de en önemli farkımız bu anlamda.
Hı hı.
Öğretmenlerimiz o öğrenme şekillerini göz önünde bulundurarak dersi sıkıcı olmaktan çıkarıp daha keyifli bir hale getiriyorlar. Ve çocuk diyelim işte drama yoluyla öğrenen bir öğrenci, onu amaç öğrenmede kalıcılık yaratmak.
Hı hı.
Öyle olunca dört renge, dört öğrenme şekline hitap eden bir programla bir sistem oluşturduk okulumuzda.
Program.
Bunun üzerinde devam ediyoruz.
Çok. Peki şimdi çok güzel bir giriş yaptınız bu senenin başı itibariyle. Tabii inşallah uzun yıllar bu başarılar devam edecek. Peki ne gibi şeyler hedefliyorsunuz Alper Bey, size soralım mı? Bir iletişim koordinatörü olarak hedefleriniz neler? Mesela böyle bir hedef koydunuz mu okul olarak? Bu arada neler planlanıyor?
Şimdi tabii ki ilk yılımızda evet güzel bir başlangıç yaptık. Hedefimiz ilk önce daha çok öğrencinin okulumuzdan Liderler Okulu'nun öğrencisi olabilmesi. Şimdiden de çok güzel talepler alıyoruz okulumuza, başvurular alıyoruz. Daha sonra çocuklarımızın tabii güncel olarak hem eğitim teknolojilerini hem eğitim modellerini takip ediyoruz. Bunları çocuklarımıza uygulayabilmek bizler için çok önemli. Ben başta söylediğim gibi işte okçuluk ve golf gibi özel dallarla başladık. İkinci dönem eskrimle devam edeceğiz. Bu alanda çocuklarımızı ulusal veya uluslararası arenada görebilmek hedefimiz özellikle. Onun dışında birçok yerden bizi arıyorlar. İşte burada okulunuz var mı? Alanya'da olacak mı? Başka yerde olacak mı diye. Başka bir okul olur olmaz ama hedefimiz tabii ki ve Kendi velilerimizin de şu an görüşmeye gelen velilerimizden de en çok duyduğumuz siz buraya sığmayacaksınız oluyor. Çünkü sınırlı kontenjandayız. Şu an sınıflarımız da öyle. 5. sınıf olacak seneye öğrenciler. Şu an 6-7 kontenjanımız kaldı. Hani kontenjan da sınırlı olunca belli bir sayıda öğrenciye hedeflerimizi gerçekleştirmek durumundayız.
Tabii o da var.
Bundan faydalanacak öğrencilerin, bizlerle yürüyecek öğrencileri bulmak ve bu öğrencileri işte milli sporcu olabilir, milli bir yetenek olabilir, bazı ulusal programlara hazırlamak olabilir. Bu çocuklarımızı örneğin TÜBİTAK projesini, TÜBİTAK yarışmalarını proje hazırlamak gibi. Hocam, amacımız biraz daha çocuklarımızı daha çok tanıyıp onların becerilerinin üzerine gidebilmek, toplumda yer edinmelerini sağlamak, özgür olmalarını sağlamak, çevreye, topluma duyarlı olmalarını sağlamak. Aslında bizim hedefimiz çocuklar.
Evet.
Öncelikle çocukların ileride hatırlayıp da evet biz bu okulda okuduk ve şöyle faydasını gördük demeleri zaten bizim için en büyük hedef.
Demelerini sağlamak. Evet, evet. O zaman şöyle yavaş yavaş kapatıyoruz. Nilgün Hanımcığım, sizden de son böyle okulunuza dair ya da burada izleyen velilerimize söyleyebileceğiniz son mesajlarınızı alalım lütfen.
Biz paylaşmak istiyoruz. Güzellikleri daha geniş kitlelerle onlara ulaşmak ve gerçekten mutlu bireyler yetiştirmek amacımız. Dünyanın güzel insanlara ihtiyacı var. Elimizden geldiğince biz de bu anlamda güzel bireyler yetiştirmeyi hedefliyoruz. Okulumuzu bekliyoruz.
Bekliyoruz diyorsunuz.
<laughs>
Teşekkür ediyoruz. Sizden de Ayşegül Hanım alalım lütfen.
Ben tabii okul aile birliğinin içerisinde olduğum için öncelikli olarak ailelerin hani beklentilerini okul tarafından karşılanıp karşılanmadığı ki onda hiçbir şüphemiz yok. Gerçekten hani biz lafın gelişi olarak değil, aile olarak hissettiğimiz için, yani kurucusundan tutun da okulda hangi pozisyonda çalıştığı hiç önemli değil veya herhangi bir öğrencimiz veya hatta öğretmenlerimizin eşleri bile artık o kadar hani aile gibiyiz. Çok yan yana yürüyoruz. Verilen dediğim gibi her vaadin okul arkasında. Biz de üzerimize düşen ne varsa, çünkü Nilgün öğretmenimizin de bahsettiği gibi sac ayağının birini hani eksik bırakamayız bu işte. Biz de veliler olarak üstümüze düşeni yapıyoruz. Kıymetlime emanet ettim yani.
Evet. <laughs> Teşekkür.
<laughs> Daha öte bir şey yok. O da çok mutlu geliyor her gün.
Çok teşekkür ediyoruz. Müzikle bitireceğiz. Gaye Hanım, lütfen sizden de alalım.
Biz hep eğlenceden, özgürlükten, bireysellikten bahsettik ama okulumuzda bu sene bizim sınıflarımız bize aslında ispat ettiler. Çocuklara oyun, eğlence ve bireyselliği sunduğumuz zaman öğretmen olarak akademik başarı zaten arkasından geliyor. O konuda o kadar güveniyoruz ki çocuklarımıza. Orada hiçbir şüphemiz yok. Biz sadece onlara yerlerini açıyoruz. Umarım bunu bütün çocuklarımızla paylaşabiliriz.
Aynen. Çok Çok teşekkür ediyoruz. Biz de Alper Bey, ayrıca Nilgün Hanım, Gaye Hanım, Ayşe Hanım çok güzel bir program oldu. Çocuklar size de çok teşekkür ediyoruz. Ama ben Adacığım seninle kapanışı yapmak istiyorum. Bir veda edeceğim. Sonra senle bitireceğiz. Efendim Deryaca'dan da bugünlük bu kadar. Hoşça kalın efendim. Sevgiyle kalın.